Konuşacağız. Kripto para uzmanı Helin Çelik bizimle birlikte, hemen dönelim. Helin Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Helin Hanım, şöyle baktığım zaman kripto varlık hizmet sağlayıcılarına ilişkin düzenlemeler resmi gazetede yayımlandı bu sabah itibariyle. Nasıl buldunuz diye soracağım. Platform kuruluş sermayesi asgari 150 milyon lira olacak ve saklama kuruluşu kuruluş sermayesi de asgari 500 milyon olarak belirlendi. Bir bütün olarak değerlendirildiğinde saklamanın ve vatandaşın yatırımlarının güvenlik altına alınması biraz öne çıkmış gibi görünüyor sanki. Siz nasıl değerlendirdiniz? Buyurunuz.
Son zamanlarda dünya genelinde kripto paralara ilişkin düzenleme sayısında bir hayli artış yaşandığı görülüyor. Bizim tarafta bu ikinci faz olarak değerlendirilebilir. Geçtiğimiz günlerde bir seyahat kuralı getirilmişti ve burada kullanıcıların ve alıcıların transfer sırasında isim, soyisim, kimlik, adres bilgileri gibi süreçleri doldurarak ilerlemesi istenmişti. Ortak, bana kalırsa artık zamanla ortak bir düzenleme ağına da gidilecektir. Tekrar bizim tarafa dönecek olursak burada ilk temeller yatırımcıyı koruma ve platformu güçlendirme, platformun sorumluluklarını belirleme ve yerine getirildiğinden emin olma şeklinde yapılıyordu. Son düzlükte sermaye yapısının arttırılması gündemde. Bu tabii ne kadar sermayesi yeterli olursa bir kurumun ayakta kalma durumu da o kadar doğru orantılı bir şekilde artmış oluyor. Tabii bazı düzenlemenin içeriğine baktığımız zaman bazı kuralları yerine getirebilmek için borsaların kendini epeyce revize etmesi gerekti. Böylelikle işte operasyonel süreçlerini güçlendirdiler, yeni birimler kurdular, uyum görevlileri atandı. Özellikle kara para aklamanın önüne geçilmek için adımların sıklıkla geldiğini ve çerçeve düzenlemelerde öncelikli olarak yatırımcını korunmadan sonra kara para aklamanın da önüne geçilmesiyle alakalı maddelerin yer aldığını gözlemliyoruz.
Pekala, platformlar müşteri nakitlerini doğrudan saklayamayacak. Tüm müşteri nakitleri bankalar nezdinde açılacak hesaplarda tutulacak ve bu hesaplar platformun kendi hesaplarından ayrı olarak izlenecek. Yine bu da güvenlik anlamında güvenliği yükseltici bir önlem olarak değerlendirilebilir herhalde. Şunu soracağım size. Kripto varlık sağlayıcıları, kripto varlık hizmet sağlayıcıları açısından bugünden itibaren yeni dönemde ne değişecek? Kullanıcı açısından, yatırım sahipleri açısından neler değişecek? Buyurunuz.
Aslında başından beri çok köklü değişiklikler görüyoruz platform özelinde. Alışkanlıklarını komple değiştirmek durumunda kalıyorlar. Biraz önce bahsettiğiniz madde çok çok önemli bir madde. Çünkü kullanıcı varlığı borsanın kendi tuttuğu varlığından tamamen ayrılmış vaziyette. Yani bu şu anlama geliyor. Kullanıcının borsaya gönderdiği herhangi bir Yatırım, işte coin olabilir ya da TL olabilir. Bunların hiçbiri borsanın inisiyatifinde ve düzenlemesinde ya da karar mekanizmasına girmeyecek. Yani artık kullanıcılar farklı bir tabanda değerlendirilmiş olacak. Yani kullanıcıların bakiyesinin kullanılması ya da borsanın kendi varlığının sayılması gibi bir durum söz konusu değil. Önceden ne olabiliyordu? Kullanıcı borsaya parasını aktarıyordu. Rakamsal olarak değeri görüyordu ama arka planda borsa bu parayı kullanmış mı, kullanmamış mı, müşteri yükümlülükleri yerine getiriliyor mu, yükümlülüklerin yerine konulabilecek bir varlığı var mı borsanın? Bunlar denetlenemiyordu. Ama şu saatten sonra artık kullanıcı varlığı hiçbir şekilde borsa tarafından kullanılamayacak. Yükümlülükler baştan yerine getirilmiş olacak. Kullanıcının varlığı da böylelikle en başından aslında güven altına alınmış olacak.
Helin Hanım, platformlar nezdinde listelenmiş kripto varlıklar, maddelerden bir tanesi de bu. Platformlar nezdinde listelenmiş kripto varlıklar kaldıraçlı olarak alınıp satılamayacak. Bu da önemli bir gelişme herhalde, değil mi?
Sesiniz gitti, çok duyamadım ama.
Hemen tekrarlıyorum. Bu kripto varlıkların kaldıraçlı olarak alınıp satılamayacağı, bu da önemli bir değişiklik herhalde. Hayatta değişiklik yapacak, değil mi?
Tabii. Bizim zaten ülkemizde kaldıraç kullanım oranları zaman zaman bazı piyasalar tarafından düzenleniyor ve belli oranda kaldıraça müsaade ediliyor. Kripto için de bu kapsama alınmıyor. Yani kaldıraçlı işlemler yasak. Bunu zaten bekliyordu piyasa, yatırımcı da bekliyordu. Çünkü Türkiye'de yerleşik olarak global borsaların kurulması ve ekranlarını bize göre ayarlanması istenmişti. Pek çok global eğer Türkiye'de faaliyet göstermek istiyorsa bizim kurallarımıza göre revize ettiler ve ekranlarını da yine kaldıraçsız olacak şekilde bizim için güncellediler. Hal böyle olunca kaldıraçlı işlemler artık rafa kalkmış oluyor. Kullanıcı Türkiye'de yasal olarak faaliyet gösteren bir borsa üzerinden kaldıraçlı olarak alım satım yapılamayacak. Bu bana kalırsa da uygun olan bir durum. Çünkü kripto para piyasası volatilitesi yüksek olan bir piyasa ve zaten oynaklık derecesi yüksek olduğu için yukarıda ve aşağıda belli yüzdeleri yatırımcısına verebiliyor. Bir de bunu kaldıraçlı işlemlerde denemek isteyen yatırımcının pozisyonları tamamen tasfiye oluyor. Örnek vermek gerekirse biz son düzlükte işte Trump'ın gümrük vergisi, ticaret savaşlarını başlatması, pek çok işte ABD'de yaşanan ekonomik sıkıntılar gibi pek çok konunun aslında kripto para piyasasında sert satış baskısı yaşanmasına sebebiyet verdiğini görmüştük. Hal böyle olunca günlük ortalama neredeyse 1 milyar dolar civarında pozisyonun tasfiye olduğuna şahit olduk. Kaldıraçlı işlem yapıldığı zaman bu tasfiye olan pozisyonların içinde bizim de pozisyonumuz olabilir. Eğer marjını, vadesini ya da belli noktaları risk düzeyine düzgün ayarlayamazsak ki bu konuda da eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. O zaman tamamen varlığımızı kaybetme gibi bir riskle karşı karşıya kalıyoruz. Aslında bu da yine kullanıcıyı koruma altına almaktan geçen bir düzenleme maddesi olarak karşımıza çıkıyor.
Pekala Helin Hanım, şu şimdi söyleyeceğim madde ilk duyulduğu zaman aslında biraz paniğe sebep olmuştu ama sonrasında durum anlaşılmıştı. Yurt dışı platformlar izinsiz hizmet sunamayacak. Bu herhangi bir şekilde Türkiye'de yurt dışındaki platformlardan yatırım yapanların herhangi bir kayba uğramayacağı, o öyle bir şeyle alakası yok değil mi? Bundan sonra izin alındığı müddetçe onlar da hizmetlerine net bir şekilde devam edebilecekler.
Tabii aslında Türkiye'de faaliyet göstermek için kurallar belli. Sermaye yeterliliği aranması gerekiyor. Yani bu en başından bunun sağlanması gerekiyor. Platformun uygun olması gerekiyor. Burada bir ofisinin olması gerekiyor. Operasyonel süreçleri yürütebilecek yetkinlikte olması gerekiyor. Belli başlı kurallar sağlandığı takdirde Türkiye'de faaliyet gösterebilecek ama ofisi burada değil, işte sermaye yeterliliğini sağlamıyor, SPK'ya başvurusunu yapmamış lisans almak için, hiçbir kuralı yerine getirmemişse burada yasal olarak faaliyet göstermesi mümkün gözükmüyor. Paniğe gerek yok. Eğer tabii hani başvuru yapmamış ve farklı borsada kalmışsa kullanıcı fonları, kullanıcılar fonlarını geri alabilirler. Eyvah benim fonum gitti diye düşünmesinler. Burada yasal olarak faaliyet gösteren bir borsaya çekebilirler fonlarını. Transferler mümkün.
Pekala, son bir soruda platformlar müşteri varlıklarının %3'ü kadar likit rezerv bulundurmak durumunda olacak. Geride bıraktığımız belki 3 hafta oldu bu Bybit hani hırsızlığı da herhalde insanların aklına geliyor. Dolayısıyla likit rezerv tutulması da önemli bir başlık.
Tabii Proof of Reserve diyoruz aslında biz bunu ta FTX meselesinden beri gündeminde olan, yani kripto topluluğunun gündeminde olan bir konu. Acaba borsanın yeteri kadar rezervi var mı? Likit tutuyor mu? Kullanıcıların bakiyelerini aksi bir durumda karşılayabilecek durumda mı? Ve hatta sigortalardan bahsetmeye başladı biz global ölçekte ve global ölçekte yine faaliyet gösteren borsalardan bazıları kullanıcı fonlarını da sigortalayıp kenarda tutma yoluna gidebiliyor. Ama her borsa kendi rezervini açıklamıyor. Bana kalırsa süreç içerisinde bu rezerv açıklama konusu daha da şeffaf hale gelecektir, gelmelidir de. Çünkü kullanıcı işlem yaptığı borsanın ne kadar rezervi olduğuna bilmek durumunda, mali gücünü bilmek durumunda. Aksi bir durum yaşandığı zaman kendisine geri ödemelerin yapılıp yapılmayacağını da buradan kestirdiği için o konular çok kritik ve özellikle rezerv konusuyla alakalı atılan adımlar düzenleme ile birlikte bizim tarafta da çok kıymetli gözüküyor.
Helin Hanım, son soru dedim ama hemen hızlıca bir tane daha sormak istiyorum. Bir bütün olarak bakıldığında kripto varlıklara yönelik bu düzenlemenin sektörün beklentisi dahilinde beklediği ve kurumsal bir finansal kuruluşa yakışır bir düzenleme bütünü olduğunu söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Tabii aslında genel itibariyle birkaç senedir hazırlıklarının yapıldığı düzenleme serisinden bahsediyoruz aslında. Ve zaman zaman sektör liderlerinden görüşler alındı. Yani hem analistlerden hem kuruculardan, borsa platform kurucularından ya da işte önde gelen ekonomistlerden pek çok farklı kesimden görüşler alınarak, tahlil edilerek yapılan bir düzenleme bu. Ve çıkan sonucu aşağı yukarı zaten platformlar bekliyordu. Öngörüleri doğrultusunda bir düzenleme gelmiş oldu ve düzenleme çıkmadan önce zaten borsalar kendini revize etmeye başlamıştı. Özellikle yerel borsalar faaliyetlerine bir aracı kurum mantığıyla devam ediyordu. İşte KYC süreçlerini zaten tamamlıyordu.
Evet.
Şahsi bir banka hesabından gelen meblağlar ancak kabul ediliyordu. Farklı isimden olan paralar, yani farklı banka hesaplarından gelen paralar kabul edilmiyordu gibi pek çok şey zemin olarak oturtulmuştu.
Evet.
Globallerin hızlıca sadece ayak uydurması gerekti.
Kripto para uzmanı Helin Çelik, çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bilgilendirdiniz, sorularımızı cevapladınız.
Ben teşekkür ederim.
Mutlu günler dilerim ve değerli